İlk bilgisayarın peşinde, hesaplamanın devrimi. Bugün cebimizde taşıdığımız akıllı telefonlardan evimizdeki dizüstü bilgisayarlara kadar tüm teknoloji aslında basit bir fikirle başladı. Sayıları otomatik olarak hesaplayabilmek. İnsanlık binlerce yıldır hesaplamalar yapmak için abaküslerden elle çalışan mekanik hesap makinelerine kadar birçok araç kullandı. Ancak yirminci yüzyılın başında bu araçların ötesine geçerek tamamen yeni bir çağın kapısını aralayacak olan deha dolu bir fikir filizlendi. Bu metinde sizi dijital dünyanın başlangıcına, yani ilk gerçek bilgisayarın icadına götüreceğiz. Bu öyle bir hikaye ki tek bir mucitten çok birbirinden habersiz çalışan parlak zihinlerin ve tarihin akışını değiştiren iki dünya savaşının bir araya gelmesiyle şekillendi. Bilgisayar fikrinin doğuşu, Charles Babbage ve analitik motor. Modern bilgisayarın fikir babası olarak kabul edilen ilk isim İngiliz matematikçi Charles Babbage'dır. bin sekiz yüz yirmilerde Babbage karmaşık matematiksel tabloları hatasız bir şekilde hesaplayabilecek bir makine hayal etti. Bu makineye fark makinesi adını verdi. Ancak Babbage'ın asıl dehası bundan on yıl sonra ortaya çıktı. O sadece bir hesap makinesi değil, bugünkü bilgisayarların temel mantığını oluşturan bir makine tasarladı. Analitik motor. Analitik motor programlama diline benzer bir mantıkla çalışıyor. Giriş, işlem, bellek ve çıktı birimlerine sahipti. Bu onu sadece bir hesap makinesinden ayırıyor ve modern bilgisayarın atası yapıyordu. Babbage'ın en büyük destekçisi ise dünyanın ilk programcısı olarak kabul edilen Ada Lovelace oldu. Lovelace bu makinenin sadece sayıları değil, notaları veya resimleri de işleyebileceğini öngörmüş ve makine için algoritmalar yazmıştı. Ne yazık ki o dönemdeki teknolojik yetersizlikler ve finansman sorunları nedeniyle analitik motor hiçbir zaman tamamlanamadı. Elektrikli bilgisayara doğru, dünya savaşlarının etkisi. Babbage ve Lovelace'ın vizyonu bir yüzyıl boyunca unutuldu. Ancak bin dokuz yüz otuzlu ve kırklı yıllarda İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte bu fikirler yeniden hayat buldu. Savaşın getirdiği şifre çözme ve topçu hesaplamaları gibi karmaşık problemler, hızlı ve otomatik hesaplama makinelerine duyulan ihtiyacı artırdı. Bu dönemde Alman mühendis Konrad Zuse, bir garajda kendi imkanlarıyla Z bir, Z iki ve Z üç adlı makineleri geliştirdi. Z üç bin dokuz yüz kırk bir yılında tamamlandı ve programlanabilir otomatik bir hesap makinesiydi. Çoğu tarihçi tarafından dünyanın ilk çalışan programlanabilir bilgisayarı olarak kabul edilir. Ancak Zuse'nin çalışmaları savaş sırasında Almanya'nın dışına çıkamadığı için uzun süre bilinmedi. Devrim niteliğindeki sıçrama, ENIAC'ın doğuşu.
Amerika Birleşik Devletleri'nde de benzer bir çalışma yürütülüyordu. bin dokuz yüz kırk altı yılında John Mauchly ve J. Presper Eckert tarafından Pennsylvania Üniversitesi'nde geliştirilen ENIAC, elektronik sayısal entegre edici ve hesaplayıcı tamamlandı. ENIAC on sekiz bin vakum tüpünden oluşuyordu ve yirmi yedi ton ağırlığındaydı. Bir odayı tamamen kaplayan bu devasa makine saniyede beş bin toplama işlemi yapabiliyordu. Bu o zamana kadar mümkün olan en hızlı hesaplamaydı. ENIAC, Babbage'ın analitik motoru gibi programlanabiliyor, fakat bunu yapmak için kabloları ve anahtarları manuel olarak yeniden düzenlemek gerekiyordu. Gerçek anlamda depolanmış program fikri ise ENIAC'ın tasarım ekibinde yer alan John von Neumann'ın katkılarıyla geldi. Onun geliştirdiği mimari, bilgisayarın hem verileri hem de programları aynı hafızada tutmasını sağladı. Bu mimari günümüzdeki tüm bilgisayarların temelini oluşturur. Sonuç, bir vizyonun gerçekleşmesi. ENIAC'ın icadından sonraki yirmi yıl içinde vakum tüpleri yerini transistörlere, transistörlerse entegre devrelere bıraktı. Bilgisayarlar küçüldü, hızlandı ve ucuzladı. Babbage ve Lovelace'ın yüz yıl önce hayalini kurduğu makine artık somut bir gerçekliğe dönüşmüştü. İlk bilgisayarın hikayesi sadece teknolojik bir başarı hikayesi değil, aynı zamanda insanın sınırları zorlama ve en karmaşık sorunlara çözüm bulma arzusunun da bir göstergesidir. Bu devrim bugün yaşadığımız dijital çağın temelini attı ve gelecekte de bizi nelerin beklediğini hayal etmemiz için ilham vermeye devam ediyor.